Merhabalar, ben Kütahyalı Fatih Usta. İzmit'ten abimiz geldi, İbrahim abimiz. Aracına performans artışı yaptık. Tabii bunları uzatmadık biz, hemen acil olduğu için işimiz. Performans artışı, gaz pedalı, sonra işte boğaz kelebeği, sensörleri falan temizledik. Artı sol arka tekerden ses geliyormuş. Balatalar boşluk yapmış. Onu kaynattık sanayide falan. Tavan anteninin lastiğini falan da değiştiriverdik. Benim zaten daha önceki videolarımda da var. Ve aracı şimdi performansa çıkacağız İbrahim abiyle beraber. Aracımız 2005 Vectra C, gri kapak 1.6. Bu aracı birazdan teste çıkacağız. Testteki abimizin yorumlarını falan göreceğiz. Ve artı bakayım videoyu alıyor mu? Alıyor. Ve artı aracımızda ki performansı abimiz zaten durumu izah edecek. Şimdi biz teste çıkıyoruz. Aracımızı arızalarını falan sildik her şeyi. Abicim sana bir öncelikle vereyim. Ben de ufak bir test yapacağım. Heh. Pislik vardı ya.
Bunları attı.
Onlar attı. Düzene girdi, evet.
Serbest. Serbest.
Evet arkadaşlar. ABS kablosu dediğin gibi kablodan yapıyor.
Evet.
O yanıyor.
Serbest. Sanırım o kabloda bir sıkıntı var.
Evet.
Ya boşluk yaptı sokaklarda.
Görüyor musun?
Evet.
Hissediyor musun?
Aynen aynen. Daha önce böyle bir şey yapmıyordu.
Ve şu an klima açacağım bak. Klima açık.
Şu an arkadaşlar klimamız açık. Şöyle klimamızı 3'e getirdim. Ve ABM arabayı teslim edeceğim şurada kenarda. Şimdi ABM yapacak test sürüşünü. Şöyle yola çıkalım, kenara çekelim.
Tamam.
Evet abi, yer değiştirelim.
Şöyle.
Evet arkadaşlar. Şu an klimamız devrede. İbrahim abi koltuğun şeyini, her şeyini ayarla. Hız sabitlemeye de bakacağız şimdi. Kemerlerimizi de takalım bu arada.
Kemersiz olmaz.
Evet. Yapıştır. Gaz kesiciye kadar bir bas bakalım be. Erken atıyorum vitese. Bas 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 bas. Dip gaz. Bas. Gazı görüyor musun? Gazı hissettin mi?
Evet.
Nasıl? Bak.
Aynen. Çok fark ediyor ya. Daha önceden böyle mümkün değil. Baksana ya.
Meşgul atıyorum.
Bak.
Şimdi sigorta bayırına çıkacağız abi. Hatta ben şöyle kamerayı daha net şey yapayım.
Buradan yukarı mı çıkıyoruz?
Hayır. O sigorta bayırı var ya diye orada.
Ha? Evet.
Oradan çıkacağız.
Tamam. Şu arabaların çıktığı yerde.
Hayır. Az daha ileriden.
Tamam.
Eski emniyet vardı ya, karakol.
Ha?
Karakolun oradan yukarı çıkacağız.
Tamam. Hastanenin oraya geldik değil mi şimdi?
Evet.
Dur, doğru ileri gidiyoruz.
Evet. Bire takmana gerek yok artık. 2 ile de kalkabilirsin.
Vallahi.
Evet. Bak şimdi.
Ya el alışkanlığı var ya bizde.
Şimdi bak. Sağa döneceğim buradan. Yavaşla. 2 al. 2'de kalsın.
İkide, ikide.
20'ye kadar düş. Aracımızı 20'ye düşürüyoruz. Bak 20'ye düşürdük aracımızı. Dön abi 2 ile. Rampa yukarı çıkacağız şimdi. Yapıştır. Bak. Önümüze araç tek geldi.
Araç tek geldi, evet.
Yine de önemli değil. Bak 20 ile kalkıyoruz yine rampa yukarı.
Aynen.
Evet. Topukla abi. Topukla, topukla, topukla. Geç, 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 geç. Bas. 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 At 3'e. Klima açık. Devam. Nasıl?
Süper. Nereden bakıyor?
Rampa çıkıyoruz.
Rampa çıkıyoruz.
Ve klima açık.
Klimamız da açık. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim.
Yani yoksa bu mümkün değil yani. Düz yolda gitmiyor bu şekilde.
Bak. Üçüncü vites, klimamız açık, rampa çıktık.
Aynen.
Şimdi abi kavşaktan dönelim.
Tamam.
Aşağı sanayiye ineceğiz.
Soldan dönüyoruz.
Ha. Kavşaktan geri döneceğiz abim. Kavşaktan evet sola dönelim.
Direkt aşağı sanayiye ineceğiz. Oradan çevre yolunda bir 3. vites 140 testimizi yapacağız. Bu benim olmazsa olmaz testim.
Aynen.
Orada gaz kesiciye girmeden vites atma.
Şeyde he tamam tamam.
Ha. Burada zaten o gaz kesiciye yer yok.
Tamam.
Gaz kesiciye girecek yer yok.
Aynen. Burada zaten bir de
Bas bak gaza. Bas.
şahlanıyor vallahi ya. <laughs>
<laughs> Şahlanıyor. Güzel. Evet arkadaşlar.
Şimdi eline koluna sağlık kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Gelecek arkadaşlar da canı gönülden tereddütsüz gelebilir. Ben Kocaeli'den geldim.
Evet. Allah hatırını versin.
Daha önceden de gelmek istedim ama nasip olmadı.
Nasip olmadı.
Bugüne nasipmiş.
Evet.
Herkese hayırlı akşamlar dilerim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi direkt gidiyoruz abi.
Doğru mu gidiyoruz? Direkt.
Direkt serbest.
Öncelikle kontrolü gidelim. Tamam.
Şu an var ya, bunu yaptım ya abi. Bunu yaptıktan sonra yakıtın da %25 düşme garantili.
İnşallah.
Yakıtın %25 düşme garanti.
%25.
Evet. Yani ortalama %25 yakıtın düşecek. Temizlikten sonra.
İnşallah kardeşim yani var ya zaten çekmeyen araba yakar kardeşim yani kim ne derse desin.
Evet. Yani sağa, ondan sonra sola döneceğiz.
Sağdan gidiyoruz. Aha. Buradan aşağı.
Evet. Sonra da hız sabitlememizi de kontrol edeceğiz abi. Önce bir testimizi yapalım. Dönüşte de hız sabitlememizi kontrol edeceğiz.
Hı hı.
Hız sabitleme 30'dan sonra devreye girer.
Tamam.
30'dan sonra devreye girer. Şimdi yolumuza bakalım. Şöyle yolu çekelim biraz. Abicim buradan sağa dönüyoruz kontrollü bir şekilde. Sola at kendine. Evet. Heh. Buradan direkt aşağı çevre yoluna çıkacağız. Ve şu an hala klimamız açık.
Evet.
Nasıl kalkışı fırlaması?
Çok farklı yani. Daha önceden bu kadar mümkün değil yani. Ben şimdi ikiyle kalkış yapacağım.
Bak klima açık abim, 2 ile kalkacak.
Evet. İkiyle kalkacağım. Yani <laughs> farkına bak kardeşim.
<laughs> Klima açık 2 ile kalkıyor abi. Bu da bir farklı bir
Aynen.
sistem. Evet, 2 de şu an 2 ile kalkıyoruz. Klimamız açık. Evet. Dizel araba gibi mi var?
Vallahi billahi ya.
<laughs> Dizel araba gibi oldu ya. Şu kameramın bir ekranını temizleyelim. Evet. Aracımız dizel araba gibi. İkinci viteste kalkıyor. Klima açık. Şu an 2 ile dönüyoruz arkadaşlar. Bakın ikinci vites. Klimamız açık. Evet, 2 ile dönüyoruz.
Karşıya geçeceğiz değil mi?
Direkt aşağı.
Evet, direkt aşağı. Evet. Toyota'nın içine takıl. Abi. Yapış kıçına. Yapış. Selektör çak, yürüsün ya.
Tırdan geçemeyiz.
Korkuyor.
Evet. Biraz daralma var ya yolda herhalde.
Kamyoncu da. Bas bas. Erken atıyorsun vitese.
Yok şu
Yapıştır. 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 Çak selektörü. Tırcıya çak selektörü. Kaç ulan. Deyuste. Bak nasıl asılıyor, klima açık. Ya.
yani var ya.
Evet. Camı kapatın abi. Bak önümüzde bir tane daha Vectra var ileride. Sağa dönüyor. Abi.
Biz ana yola geçeceğiz değil mi?
Evet, aşağıdan sola döneceğiz birazdan. Ağır ol. Buradan aşağı sola döneceğiz adamın orada.
Buradan mı?
Hı hı. Evet. Işıklardan da kavşaktan sola döneceğiz. Karşı ışıklardan.
Tamam. İleri şeye doğru. Tavşanlı'ya doğru.
Evet, Tavşanlı'ya doğru döneceğiz abi.
Tamam.
Şimdi burada durduğum zaman bir de kullanabiliriz galiba.
Aynen.
Gerçi kile de kalkıyor, sıkıntı yok da.
Hakaret olmasın yani.
<laughs>
Birinci vitese hakaret olmasın şu an.
Yani hakaret olmasın. Şu an boşta. Evet arkadaşlar. Abi burada döndükten sonra gaz kesici, araba gazı kesesiye kadar bırakmıyoruz.
Bu
Vites atmıyoruz.
tamam. Bir de dahil yani. Bir, iki, iki de.
1 ile değil, 2. 2 de. 2 ve 3.
Tamam.
1'de gerek yok.
Tamam.
1'de gerek yok. 2 ile 3 ile. 1 ile kalktın, köşeyi döndün. 2'ye attın. Ondan sonra.
Yani çekmeyen araba her zaman yakıt fazladır.
Evet, yakıt fazla olacak abi.
Çekmeyen araba. Yani çeken araba zaten rahat gittiği için şeye ihtiyaç duymaz yani.
Çekmeyen de. Evet.
Hani bir insan tok insanla aç insanın yürümesi aynı olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Hazır ol.
Hı.
Sonra yeşil. Evet. At 2 abi. Klimamız açık. At 2 abi. Bas, yapıştır.
Evet. Evet arkadaşlar, ikinci vites. Bas bas bas, atma vitesi. Bas bas bas. Kaskı size girerse bas. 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 At. Yapıştır. Üçüncü vites. Bas. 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 Evet arkadaşlar. 3'teyiz şu an. Klimamız açık. Şu an üçüncü vites. Evet. Evet. Gaz at 4'e. Evet. Üçüncü vites 140'ımızı dedi. Akşam dördüncü viteste 180'i vurmuştuk.
Evet.
Evet, dördüncü vitese gerek yok aslında. Nasıl gidişi?
Süper. Çok fark etti ya.
Çok fark etti değil mi abi? Şimdi abi normal seyir halinde git, sıkıştırmadan at 5'e, 5'e at. Direkt 5. Ha, şimdi hız sabitlemenin üst düğmesine bas bakayım. Debriyajdan girdi mi?
Girdi girdi.
Basılı tut. Gazı ayağından çek.
Basılı mı?
Ha.
Gazlı ayak şu anda
Bak direkt bak şöyle yapalım bir saniye.
şu anda şeyde sabitte.
Sabitte. Bak şöyle yapacağız. Elini şuraya koydun ya. Gazı ayağından çek şimdi. Çektin mi?
Çekik.
Çekip bak. Bir saniye. Bunun switch'inde arıza var. Evet, switch'te arıza var üst switch'inde. Bak burada giriyor.
Evet.
Ama üst switch'in, kolun üst switch'inde arıza var. O sabitlememiz giriyor ama üste bastığın zaman çıkıyor. Buna bastığın zaman gaz vermesi lazım.
Üstü mü?
Evet. Bak bu gaz düşürüyor bak farkındaysan. Bu gaz vermesi lazım.
Hmm.
Ona bir daha bakarız gerçi. Olmadı. Aha. Bak.
Ben basmıyorum şu anda.
Evet tamam. Bu gaza basabilirsin abi. Ona bir daha bakalım. Olmadı switch'in arızalı. Yani hız sabitlemen devreye giriyor ama sol üst kolda arıza var.
O üstü gaz veriyor değil mi?
Evet, üstü gaz veriyor.
Şeydeki.
Üstü gaz veriyor. Altı gazı kesiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi aracımızı klimadan çıkartalım.
Buradan dönüyoruz mu?
Evet, buradan dönelim abi. Mayın. Evet. Low. İçeriye ısıtabiliriz biraz. Eko'yu aldık. Kalorifere.
Tamam.
Yani abim üşümesin diye.
Karşıya geçiyoruz diyor.
Ha, karşıya geç abi.
Tamam.
Karşıya geç. Üst kol switch'imiz arızalı bu büyük ihtimalle. Switch arızalı olduğundan dolayı yapıyor olabilir abi. Çünkü kurmaları kurduk. Kurmaları kurduktan sonra Sıkıntımız kalmayacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi diyeceklerimiz bizim bunlar. Yorumu abime bırakıyorum. İbrahim abime. Abim yorum sende.
Ustama burada çok teşekkür ediyorum her şeyden önce. Arkadaşlar biraz önce dediğim gibi rahatlıkla nereden Türkiye'nin her yerinden gelebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Fatih kardeşimiz burada. <clears throat> Biz Kocaeli'den geldim ben. Yani diyeceklerim bu kadar. Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Emeklerinden dolayı.
Araçtaki farkı da ve gaz pedalındaki şeyi de gördün.
Araçtaki farkı, gaz pedaldaki farkı yani bakınız zaten
Az önce de yaptığımız gibi performans artışımız var.
evet. Yani
Kafaya dikiyor hemen araç.
aynen öyle.
Kafaya aracımız dikiyor. Evet arkadaşlar.
Çok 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 fark ediyor.
Evet arkadaşlar.
Fark etti yani daha doğrusu.
Evet abim benim. Ben de şöyle söyleyeyim. Hayırlı günlerde kazasız belasız sürüşler versin inşallah.
İnşallah Allah razı olsun.
Abimizin babasına da Allah en kısa zamanda acil şifalar versin.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Herkese sağlık şifa versin.
Amin amin.
Benim diyeceklerim de bu kadar. Kanalıma bakın beyler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Facebook kanalıma, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir ikincisi benim şöyle söyleyeyim. YouTube kanalına Facebook'taki arkadaşların çoğu istedi. Dedi arkadaşlar bak Fatih Usta arkadaşlar dedi kanal istiyor. Kanal aç. YouTube kanalı. Facebook'tan izleyemiyoruz. Kaybolup gidiyor video diye. Kanal açtım sizler için. Sizlere için bunları yapıyorum. Ama sizler benim için bir kanalıma abone olmuyorsunuz. İzleyen arkadaşlara söylüyorum. Bak ben bu genellemeye baktığımda izleyen arkadaşların sayısı çok. İzleyip çıkıyorlar, izleyip çıkıyorlar. Ya izleyeceğinize kanalıma abone olun. Ve görün yani. Ben bunları hala daha bu videoyu yani bu videoları üstüne basa basa sürekli çekeceğim. Her gün bir yeni bir arkadaşımızın, abimizin, bir müşterimizin bu performans artışını bu araçlarda üstüne basa basa çekeceğim. Bu bir. İkincisi kanalıma abone oluyorsunuz olun. Ama para alınmıyor bu kanalıma abone olma. Bir de beğeni tuşuna basın ya. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bu benim için kanalın açık durmasıdır. Bu kanalın açık durması da sizler için bir dezavantajdır. Yani bu bilgiler zaman içinde sürekli gelir sizlere ve geldikten sonra da sizlere yeni videolar, değişik videolar sürekli gelecektir. Zaman içinde az bir benim bir maddi sıkıntım var. Abime söyledim. Gelecek bir Param var. O geldikten sonra, kredimi kapattıktan sonra sırf bu araçlarla uğraşacağım ben. Hatta garajımı yeni bir ufak bir atölyeye çevireceğim.
Evet.
Çalıştığım iş yerinden de ayrılacağım. Abi, İbrahim abiyle de bayağı bir uzun konuştuk bu konuyu. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar, şimdilik diyeceklerim bu kadar, uzatmıyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, deminki videomuza ek olarak hız sabitlemeye devreye soktum. 3'e attım. Evet. Kolumuza basıyoruz. Ve hız sabitleme devrede. Gaz veriyorum. Bak. Şu an ayaklarımı çektim abi. Bak elini şöyle koyacaksın ya.
Evet. Aha, tamam.
Ayağının üstüne koymaya gerek yok. Bak aha şurada.
Tamam.
Bak şu şekilde.
Tamam. Aşağıdaki sabitliyorsun, yukarıdaki gaz veriyorsun.
Aşağıdaki de gazı keser, yukarıdaki de gaz verir.
Tamam. Biri kesiyor, biri şey veriyor.
Bak şimdi. Biri gazı keser, biri verir.
Biri veriyor. Tamam.
Şimdi bastım. Elini çektim, sabit kalır.
Aynen.
Arttıracaksan gaz verirsin. Her şeyde bu. Her tıkladığında 2 kilometre arttırır.
Ya böyle şey, aynı tırladaki gibi.
Ha.
Tırlada da öyle.
Bastığın sürece bak şimdi 3. vitesteyim veyahut da yani 30'u geçmeyecek bu. 30'un aşağısı yok. Bastım bak. Şu an çıkarttım.
30'dan aşağı olunca devreye girmiyor değil mi?
Girmiyor.
Tamam.
Bak şu an kaçta gidiyoruz? 40'ta gidiyoruz değil mi? Devri düştü. Bas gaza. Bak elimle gaz veriyorum.
Tamam.
Ayaklarım gaz pedalında basılı değil.
Aynen.
Bakın gaz pedalında basılı değil. Evet. Gaz veriyorum bak şu an. Bak.
Aynen.
Bak gaz kesti. Evet silkeliyor bak.
Aynen.
Araba şu an silkeliyor. Gaz kesti. Yaklaşıyorum. Bak mesela kavşağa yaklaştım veyahut da herhangi bir şeye yaklaştım. Bak şimdi gaz veriyorum. Bak. Hem dönüyorum hem gaz veriyorum. Bak rampa yukarı. Bak. Bak. Hız sabitlemede. Bak. Evet. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hız sabitleyiciyle arkadaşımızın, ağabeyimizin devreye soktuk. Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
Tabi deminki konuşmalarımızın üstüne de bu videoyu da ekleyeceğim. Hız sabitlememiz de olmuştur. Şimdilik bizden bu kadar. Herkes de Kütahya'ya bekliyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle.